Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Helmond Sport ve A D O Den Haag'ın son zamanlardaki form durumlarını göz önüne alındığında, oldukça çekişmeli bir maç bizleri bekliyor diyebilirim. Helmond Sport, son mücadelelerinde etkileyici bir performans ortaya koydu, ancak A D O Den Haag'ın da kolay lokma olmadığını unutmamak gerekiyor. Sert ve karşılıklı golle sonuçlanabilecek bir mücadele bekliyorum. A D O Den Haag'ın savunma hatlarına dikkat etmesi gerektiği düşüncesindeyim, çünkü Helmond Sport'un hücum hattının oldukça tehlikeli olduğunu söyleyebiliriz. Ancak A D O Den Haag'ın da karşı atağa çıkarken oldukça başarılı olduğunu unutmamak gerekiyor. Tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta kırk üç.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.